Genel Sekreter Yardımcılarımızı davet ediyoruz. Özel Kalem Müdürlüğümüzü davet ediyoruz. ŞUSKİ Genel Müdürlüğümüzü davet ediyoruz. Afet İşleri Dairesi Başkanlığımızı davet ediyoruz. Basın Yayın Halk İlişkiler Daire Başkanlığımızı davet ediyoruz. Bilgi İşler Dairesi Başkanlığımızı davet ediyoruz. Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımızı davet ediyoruz. Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığımızı davet ediyoruz. Dairesi Başkanlığımızı davet ediyoruz. En son olarak da halkımızı, vatandaşlarımızı davet ediyoruz.
Sağ olun. Sağ ol, size de inşallah. Selamünaleyküm. Hocam selamünaleyküm. İyisin inşallah.
Abi biraz seri olursa.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Evet, ben bütün hemşerilerimin mübarek Kurban Bayramı'nı bu mübarek Arefe gününde şimdiden kutluyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. İnşallah sağlık, sıhhat, afiyet içinde bir bayram geçirmelerini, kazasız belasız bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum. İbadetleri makbul olmuş bir şekilde İnşallah nice bayramlar Rabbim hepsine nasip eylesin. Tabi bu arada hacda olan hemşerilerimiz var. Allah onların da haclarını kabul etsin. Sağ salim bir şekilde inşallah memlekete, sevenlerine, sevdiklerine dönmeyi, kavuşmayı Rabbim onlara da nasip eylesin. Herkese tekrar şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah nice bayramlara hep birlikte kavuşmayı Rabbimden temenni ediyorum.